Acı bir rüzgar kırar aşk dallarını. Sevenler kanatlanır. Ürpertir gönülleri. Onun kenarı yok, arıyor gönlüm.
Müren için ne yapsak az. Türkiye'de sadece sanat güneşimiz değildi. Zerafetin, kibarlığın, beyefendiliğin, güzel Türkçe konuşmanın, nezaketin en net, en büyük temsilcisiydi. Türkiye'ye sadece şarkılarını değil, çok büyük güzellikler kattı. Onu ne kadar ansak azdır. Bu çok değerli sanatçılara bizi bu akşam Zeki Müren şarkılarıyla buluşturduğu için, sevgili Bornovalılara böyle güzel bir akşam yaşattığı için, sizlere de bu güzelliğe katıldığınız için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Aşka gönül verme, aşka inanma.
O günler unutulur yemin.
Akşam olmadan, güneş batmadan gel gel.
Aşkların en güzeli alıştım hasretine.
Seni uzaktan sevmek, aşkların en güzeli.
Duysun bir iz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızı.